Şunu bilin ki Cübbeli Mahmud Efendi Hazretlerimizin müridi olarak yaşayıp ölecek. Ne halifelik ne şeyhlik iddiası yok. Halife diyen, şeyh diyene de hakkımı haram ederim. Haram olsun. Haram olsun. Şeyhlik, halifelik öyle bir şey mi ya? Öyle bir şey yok. Hasbelkader bir ders değiştirme izni, hatmi hacı okutma iznimiz var. Ne gibi? Binlerce vekilinde, binlerce vekilinde olduğu gibi. Onu da yapanlara dua diyorum. Kendim çok yapamıyorum, vakit bulamıyorum. Benim işimi onlar yapamıyor. Ama onların işini çok oldukları için beceriyorlar. Benim işim kalıyor. Ondan dolayı beni bu şekilde e, itham etmişler ve bana yine iftira etmişler. Şeyhlik rekabeti bir şey yok. Fikri Doğan'dan sonraki durum şu anda tartışmaya açılmış durumda. Abdullah Kılıç'ın tuttuğu taraf e, Salih Topçu, diğer ailenin Ehli Beyt tarafının tuttuğu taraf Mahmut Eren ve bu çatışma bu şekil ne olur, nereye gider bilmiyorum. Artık kim şeyh olursa, kim halife olursa Allah onları ıslah eylesin, Allah onlara <laughs> hidayet versin, Allah onları o sapık dalaletten halas etsin. Fikri Doğan'a da dua diyorum. Bir an önce ecel gelmeden çıksın, ben Mahmut Efendi Hazretlerine rabıta yapıyorum, benim bu hususta iznim yok desin, tevbe etsin, rücu etsin ve biz de onun hakkında daha hiçbir şey dememize lüzum kalmasın. Müslümanlar onu da hoca, hoca diye sevsin, dinlesin. Beni alakadar eden bir şey yok. Ama kendi bize anlattı. Bütün millet orada yüz kişi de duydu. Efendi Hazretleri dedi ki bana, biz çok hoca yetiştirdik ama bir şeyh yetiştiremedik. Peki bu lafı niye bana demedi de ona dedi? otuz sene sonra olacağı belliydi. Bundan büyük keramet görüyor musun? Ve yine dedi ki, altmışta Efendi Baba vefat etti, doksanda Efendi Hazretleri otuz sene sonra bana geldi dedi ki, hat yazardı o. Dedi ki silsilenin sonuna benim ismimin konulmasına izin verildi. otuz sene şeyhlik yaptı, bütün dünyayı da şeriatı tecdid etti, sünneti ihya etti. otuz sene sonra, doksan sene sonra, yani doksanda, altmıştan otuz sene sonra bana izin verildi. Bunu da Fikri Doğan bize nakletti. E şimdi sen hiçbir delil yok. Üç tane, iki tane oğlan, bir tane damat geldiler, sen şeyhsin dediler, kabul et, biz sana yardım edeceğiz. Aldım, kabul ettim. Ulan nikah mı kıyıyoruz, aldım kabul ettim diyor. Nikah kabul ediyorsun, ikinci hanımını al, üçüncü hanımını al, ben sana bir şey demem ki. Dördüncüyü al, aldım kabul ettim.
Biz meşru nikaha bir şey demeyiz. Meşru nikaha bir şey diyen kafir olur. Bize ne? Ama aldım kabul ettim öyle kolay değil. Alırsın da aldın kabul ettin de sonra can vermek, sonra can vermek, Allah'a yalan iftira etmek. Çünkü sen ey Ebu Bekir Özdemir, sen kime tabi olup da bana Yahudi ajanı diyorsun? O dediğin adam ne demiş oluyor biliyor musun? Demiş oluyor ki ben Allah'ın aynasıyım. Kendine bir adamın rabıta yaptırmayı kabul etmesi ne demek? Ben Allah'ın yeryüzündeki tecelligahı olan insanlar içinde, evliya içinde, veliler içinde birinciyim. Onun için Allah'ın bütün feyizleri bana yağıyor, benden sana geliyor. Rabıta yaptırmak kendine Allah miratullah makamı Risale-i Kutsiye'de diyor. Çünkü diyor, o diyor Şeyh Efendi diyor miratullah diyor. Allah'ın aynası diyor. Adam kendine Allah'ın aynası makamını kabul etmiş. Bütün feyizler Allah'tan bana geliyor. Depo hazne burası. İki kaşın arası Efendi Hazretlerimizde olduğu gibi. Buradan da size akıtıyorum diyor. Bir adamın bunu kabul etmesinden daha büyük Allah'a bir iftira olabilir mi? Edersin. Ne zaman edersin? Ali Haydar Efendi Hazretleri gibi bizzat dört mezhep müftüsü, bütün evliyanın kutbul aklab, gavsül evtad, ey Mahmut evladım, sana da yapsalar fark etmez, bana da yapsalar fark etmez. Daha hayattayken veriyor. Bak bak. Efendi Hazretleri, Efendi Baba iki sene sağken Efendi'ye rabıta izni vermiş ya. Hangi şeyh daha sağken vermiş? Çünkü Mahmut Efendi Hazretleri mükemmel bir insan olduğu için, günahsız yaşadığı için hemen tekamül etmiş, zirveye hemen çıkmış. E demiş sana rabıta yapılabilir. Ondan dolayı orada vazife verilir, vazife alınmaz, vazife istenmez. İki tane pantollu ceketli oğlan, bir tane pantollu, bol pantollu damat, üç kişi gelip aldım mı kabul ettim mi, aldım kabul ettim demekle bu kadar karıyı kızı rabıta yaptıranlar kezzaptır, Allah'a karşı müfteridir ve dünya ahiret belaları çok olur. Ben bir an önce tevbe-i nasuh ile Allah'a dönmeye, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e dönmeye, Efendi Hazretleri'nin vasiyetlerine dönmeye ve Efendi'nin rabıtasına dönmeye davet ediyorum. Eğer bu davetim kabul olursa ben geçmişi karıştırır mıyım bir daha? Bir daha kin tutar mıyım? Bir daha bunlar böyle yapmıştı der miyim? Der miyim? Ve aynı hizmetlerimi devam ederim. Birleşiriz, güzel. Ama adamlar ne dediler? Hüseyin Avni hocalar gitti. Abdullah Kılıç ne dedi? Biz sulh istemiyoruz. Ahmet Hoca ne dedi? O şeytan dedi. Dolayısıyla madem şeytandım kaç kere niye bana geldin? Ben sana doğru yolu gösterdim, sen tamam dedin. Ondan sonra karakolda doğru söyledin, mahkemede ne değişti?
Karakolda doğru söyledin, mahkemede ne değişti? Devreye gizli güçler, arka projeler girdi. Niye FETÖ'cü Hamdullah Öztürk seni methediyor, Ahmet Hoca çok mübarek adam diye de beni zemmediyor? Niye FETÖ'cü Hamdullah Öztürkler bütün kasetlerde Mahmut Eren'i methediyor, beni zemmediyor? Bu size bir şey anlatmıyor mu? Bütün FETÖ'cüler benim aleyhime harekete geçmiş. O tarafı methediyor. Aman birlik bozulmasın. FETÖ'nün derdi İsmail Ağa'nın birliği mi sizce? Siz inanıyor musunuz? Neydi o Kuytul? Alparslan Kuytul denen adamın derdi, ey İsmail Ağa ne olursunuz ayrılmayın diyor. Aman birlik olun Cübbeli'ye karşı diyor. Kuytul'un derdi İsmail Ağa'yı mı gerdi? İsmail Ağa'nın derdi Kuytul'u mu gerdi? Ne oldu yani? Kuytul tarikat düşmanı zaten. Efendi Hazretleri'nin aleyhine konuşan adam. Şimdi siz bunlardan hiçbir şey anlamıyor musunuz? O zaten FETÖ'cülerin adını saymıyorum. Çarşaf liste. Çarşaf. Kaç tane var? Bütün videoları YouTube'da. Ondan sonra Konya'da var bir tane. Bir tane Konya'da var. Allah Allah. O da şeyhim diye geçiniyor. Allah muhafaza. Ona şeyh diye rabıta yapan helak oldu. Helak oldu. Ben sana garanti veriyorum. Çünkü tamamen selefi ve abi konuşmaları var. Ehl-i sünnet diyor ne işe yarıyor diyor ya. Şia diyor, İran diyor, İsrail'le savaşıyor diyor. Ehl-i sünnet olmasın da ne diyor? Bu adam şeyh olmuş. Rabıta yapıyor. Yaptırıyor kendine. Yaptırıyor mu, yaptırmıyor mu bilmiyorum. Yani ona iftira etmeyeyim şimdi. Rabıta yaptırıyor mu, yaptırmıyor mu? Ama şeyh, şeyh diye geçiniyor. O da diyor ki aman İsmail Ağa'nın birlik bütünlüğü çok önemli. Aman İsmail. Ulan siz neredeydiniz? Ha, ne kadar Vehhabi, Selefi, Şii varsa birleştiler. Allah İsmail Ağa'daki şu andaki hocalara kasıtlı yapıp FETÖ'nün projelerine hizmet edenler, kasıtlı olanları kahreylesin. Helak eylesin. İp, bütün imkanlarını iptal eylesin. Kasıtlı olmayıp aldanan, aldatılan, maddi menfaati için duran, durmak zorunda kalan, kalmaz da işte kalan, onlara da bir an önce hayırla ıslah eyleyip hayra rücu bu e, yoluna dönmelerini müyesser eylesin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi sellem.